Selamlar dostlarım, yeni bir haftada yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Üst komşu çok haşin bir tadilat yapıyor, umarım mikrofona sesi gelmiyordur. Bir önceki videomda sizlere kendi numaralarınızı nasıl üretebileceğinizi anlatmıştım ve sizden de üretmiş olduğunuz numaraları Discord sunucumuzda paylaşmanızı istemiştim. Tam olarak bu videoda yorumlayabilmek için. Sunucudaki kanala çok fazla paylaşım geldi. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Ama maalesef çok da istediğim tarzda videolar yoktu. Yani sizin üretmiş olduğunuz numaralardan ziyade biraz da performanslar çekip göndermişsiniz. O yüzden ben de konsepti buna evriltmeye karar verdim. Bütün performansları izleyeceğim şimdi. Herhangi bir seçme yapmadım. Yani direkt sunucuya girip önüme gelen videolara bakacağım. O yüzden lütfen alınmaca gücenmece olmasın. Bilgisayarım da hazır. O zaman şimdi intro gelsin, videomuza geçelim. Evet, Reaper ufak bir değişim mesajıyla şöyle bir video yayınlamış. İzleyelim bakalım. Güzel. Çok tatlı bir color change olmuş. Bu change zaten güzel bir change. Change'e girmeden önce elinin önünü arkasını göstermen de bence tatlı bir detay. Change esnasında parmağınla o desteğe yaptığın dokunuş küçük ama çok önemli bir nokta. Çok güzel görünmüş. Sadece desteğin elindeki duruşu böyle biraz küt duruyor. Onu çok azıcık daha yumuşatabilirsen bence çok daha estetik görünecektir. Ama genel olarak çok beğendim. Ellerine sağlık. IX Annis Ayzanis diye okunuyor galiba. Bilmiyorum, kullanıcı adını okuyamadım <laughs> kardeşim. Eğer bu change orijinal değilse şimdiden özür dilerim. Orijinal yapan varsa videosunu gönderirsiniz. Saygılar. Aha, üstünde başka bir mesaj var. Merhaba, bu change'i daha önce yapan görmedim. Bence benim bulduğum bir change. Şimdilik luck change diye isimlendirdim. Eğer orijinal değilse özür dilerim, bana gönderebilirsiniz gibi bir mesajla videosunu paylaşmış. Bakalım nasıl bir change'miş. Snap ya, güzel. Snap Change'in tersi gibi aslında. Çok da tatlı olmuş, çok güzel yapmışsın. Eline sağlık. Herhangi bir yerde görmedim. Gördüysem de hatırlamıyorum ben bu change'i. Zaten sunucuda eğer görmüş olanlar varsa yardımcı olacaklardır. Emir Ataç, Bicycle Kutusu isimli bir video paylaşmış. Küçük flashlar var, biraz yeniyim yazmış. Tabii ki olabilir. Hemen bir bakalım bakalım.
Evet, destemizden rastgele bir kart seçilmesi gerekiyor.
Ha, güzel sunumlu.
Şu an seyirci olmadığı için ben rastgele seçip size göstereceğim. Örneğin seyirciyi bu kart seçmiş olsun, bakalım. Maça as geldi, güzel. Bu maçası alacağım bu şekilde.
Second Hill çok güzeldi.
Destenin ortalarına bir yere bu şekilde koyuyorum ve itiyorum. Bakın arada bir yerde. Daha sonra en üstteki kartımıza bakalım. Kupa kız. Burada kutumuz var. Kutumuzun üstünde de maça simgesi var böyle. Ben bu maça simgesini alıyorum. Burada kupa kızın üstüne attığım zaman kupa kız maçasa dönüşüyor. Evet, seçilen karta dönüşüyor.
Maçası da buraya koyalım. Kutumuzun arkasında da böyle bir kupon kartı var. Buradaki maçası alıyorum. Kupona böyle sürttüğüm zaman maças kupona dönüşüyor bu şekilde.
Emir dostum, öncelikle emeğine sağlık. Şimdi artılarından ve eksilerinden bahsedeceğim. Video başındaki ası forslaman gayet temizdi. Sadece o ayrık olan nokta bir tık daha belli olabiliyor. Orayı hafif daha, yani desteği bir bütün olarak tutar da kartları öyle açarsam oradaki ayrıklık görünmez ben desteği açarken. Onun haricinde gayet güzel. Second Deal'ın çok temiz, gayet güzel. Double lift'in üzerinde kesinlikle oldukça fazla durmamız gerekiyor. Bence sadece sen değil, bu işe yeni başlayan herkesin double lift üzerinde çok durması gerekiyor. Çünkü çok etkili bir teknik ama flashlama oranımız da çok yüksek. O yüzden bol bol pratik yapıp elimizi geliştirmemiz şart. Şimdi sunumun çok akıcı değil. Yani bilmiyorum kameradan mı kaynaklanıyor yoksa normalde de öyle mi? Ama şey çok tatlı. Düşünce yapın. Yani orada bir şey üretmişsin. Kutudan maça simgesini alıp ona dönüştürüyorum, kupona sürtüyorum, kupona dönüşüyor gibi. Kesinlikle çok takdire şayan. Sadece buradaki cümlelerimizi, konuşmamızın akıcılığını biraz daha pratik etmemiz lazım. Bu konuyla ilgili sunucuda bol bol muhabbet dönüyor zaten. Oralara katılmanı, sunumunu biraz daha akıcılaştırmanı şiddetle tavsiye ederim. Ama onun harici yaratıcılığın için, emeklerin için ellerine sağlık. Gerçekten beğendim. Bir second deal'da iyi sayılabilirim diye yazmışsın zaten. Gerçekten o da çok belli oluyor fazlasıyla. Çalışıldığı zaman kendini belli ediyor. O yüzden diğer noktalara da çalışmanı tavsiye ediyorum. Tekrardan teşekkür ediyoruz. El Poyraz herhangi bir mesaj yazmadan bir performans paylaşmış. Bakalım sesli mi?
Elimde 8 tane kart var.
Evet, sesli, güzel gayet. 8 kart middle trick mi geliyor?
8 kartı şimdi birazcık karıştıralım. Yani bu kadar karışabiliyor 8 tane kart en iyi. Bir tane kart seçeceğiz falan.
Falan.
Bakalım şöyle araya koyalım.
Bir de göreydik kartı.
Tamam, gerçekten rastgele araya koyuyoruz.
Gördüm bu arada, şaka yap.
Hesabından çat. Ters çevirdik. Kupa. Sinek. Maça. Kız.
Kız.
Çat çat. Buraya da bakacağız.
Bakalım çat çat.
Şşş, senin kart burada mı? Yok.
Yok.
Bak ne yapıyorum? Kartı aldım, buraya yolladım. Geldi buraya. Sinek 3. Burada ne var? Sinek 3 yok.
Burada ne var? Sinek hiç yok.
Sağ.
<laughs> Poyraz en iyisi mi bilmiyorum ama en eğlencelisiydi şu ana kadar izlediklerim arasında. Kardeşim emeğine sağlık. Poyraz'ın vesilesiyle bu konudan da aslında biraz bahsetmek isterim. Sunduğumuz her numara sanki smoking giymişiz de bir sempozyumda konuşma yapıyormuşuz havası taşımayabilir. Sonuçta biz bu işi eğlenmek için yapıyoruz. Ve Poyraz gördüğünüz üzere bu konuda çok başarılı. Yani illa her şeyin çok ketum. Şimdi destemizin içerisinden bir kart seç. Seçtiğin kartı ezberle ve lütfen unutma. Ardından ben desteği karıştırmaya başlayacağım. Sen istediğin bir yerde lütfen bana şeklinde bir sunum yapmamıza gerek yok. Çünkü <laughs> biz Bak adam daha seçilen kartın ne olduğunu bile doğru düzgün göstermedi ama fazlaca eğlendim. Ha ne kadar şaşırtıcı olur, ne kadar profesyonel görünür orası ayrı kesinlikle ama burada amaç eğlence ise sadece gerçekten bu konsept çok eğlenceli olabiliyor. Teşekkür ederiz Poyraz, emeğine sağlık kardeşim. Bu arada hareketlerin de yani tekniklerin de başarılı gayet. Kart çalma kısmı güzeldi. O 5 kartı açarken 4 kartmış gibi gösterdiğin kısım güzeldi. Onları da beğendim oldukça. Zaten bu Beetle Trick benim üstüme yapıştı artık. Attığım video en son baktığımda 790K mıydı neydi öyle bir şeydi. Hani ne oldu da o kadar sevildi bilmiyorum ama yüzlerce yorum, binlerce like gerçekten güzel bir numara ama o videom niye öyle bir performans aldı bilmiyorum. O yüzden artık hayatımda Beetle Trick'in yeri bende kesinlikle çok başka. Sen de bunu bu kadar eğlenceli sununca gerçekten hoşuma gitti kardeşim, emeğine sağlık. Aprila ilk performansım sizce nasıl olmuş diyerek bir video paylaşmış. Hemen göz atalım. Hızlandırılmış bir video. Güzel bir kart seçtik. Karo 9 kartımız. Karo 9'u destenin ortasına koyduk. Şimdi bütün deste ters dönecek. Zemin kontrol. Destenin kızıl olmasına rağmen güzel açtın bu arada. Ve sadece seçilen kart ters. Bunun da numarası vardı kanalda. Aprila eline sağlık kardeşim. Öncelikle sanırım yaşın küçük, daha bu işe yeni başladığın çok belli. Çabandan ve emeğinden dolayı gerçekten çok takdir ediyorum seni. Teşekkür ediyoruz bu videoyu bizlerle paylaştığın için. Tavsiyelerim de şu olacak. Öncelikle videoyu hızlandırmak zorunda kalmışsın. Biraz yavaş hareket ediyoruz ya. Eğer numarayı fazlasıyla pratik yaparsan artık ellerin de alışmaya başlayacak. Sen de ne yapacağını ezbere bildiğin için daha hızlı hareket edebilmeye başlayacaksın. İlk konu burası. Ardından kameraya karşı numara yapıyorsan kadrajdan çıkmamaya lütfen özen göster veya bir seyirciye masada numara yapıyorsan ellerin masanın altına ya da seyircinin göremeyeceği bir yere gitmesin. Sonuç olarak yaptığım şey manipülasyona dayalı olduğu için bu tarz hareketler seyirciler tarafından çok yadırganıyor. O yüzden mümkün olduğunca yapmamaya çalış. Hatta bazı seyirciler var ki numaraya başlamadan kollarını bile sıvamanı istiyorlar. Bu tarz şeyler hoş karşılanmaz onlar tarafından. Bir de o en üstteki iki kartı çevirirken mesela ben duyuyorum arkada ses var ama konuşmamışsın. Şey diyebilirsin çok basit şekilde işte parmağımı şıklatacağım en üste gelecek. Açtık gelmedi. Tekrar denedim gelmedi. Niye gelmiyor derken son bir şans daha deyip desteği açabilirim. O zaman yani sunumunu ekle mutlaka yüz yüze birilerine numara yapıyorken burada video çok önemli değil. Biraz heyecan da var zaten belli oluyor. Teşekkür ederiz tekrardan. Çabana emeğine sağlık. Yolun açık olsun. Başarılar dilerim. Kemal'den iki tane video gelmiş. Hemen birincisiyle başlayalım. Slow motion deste atıldı. Olduğu gibi geri tutuldu. Gayet hoş bir hareket. Tek başına yapıldığı zaman çok bir anlam ifade etmiyor ama numaraların arasında ya da bittikten sonra uygun bir yere sıkıştırırsanız böyle atıp tuttuğunuzda güzel bir hava yaratabilir. Sen de gayet güzel yapmışsın. Eline sağlık. Bir video daha var. Bu da ayaktan sekecek galiba. Evet.
Flip de geldi, güzel, çok tatlı, eline sağlık. Ya bu tarz şeyleri ben genelde seviyorum. Hani seyirciye bir seyir zevki sunabiliyor. O yüzden numaralar bittikten sonra desteği çantamıza falan geri koymadan önce böyle bir iki ufak şey yapılıp öyle kaldırılabilir. Akıllarda hoş bir iz bırakıyor bence. Seninki de gayet güzel olmuş. Eline sağlık. İkinci numarada ayağına sağlık ve şey de var. Hani aşağıya doğru eğilmekten ziyade ayağınla biraz daha fazla yukarıya doğru çekebilirsin. Sen dik dururken deste gelir de öyle yakalarsan çok daha estetik görünür bence. Kemal kardeşimiz bir açıklama yazmadan bir video paylaşmış gene. Sunumlu mu bilmiyorum. İzleyelim bakalım. Sunumluymuş. Başlıyoruz.
Sihirbazlık ve bilimin birleştiği bazı güzel kart numaraları vardır. Ben de bugün kinetik enerjiyi kullanarak seçilen kartı bulmaya çalışacağım. Öncelikle tamamen rastgele bir tane kart seçtik. Seçilen kartımız gördüğünüz gibi Sinek 6. Sinek 6'yı alıyorum ve desteğe geldiği yere tekrardan koyuyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Desteği şu şekilde kıyafetime sürteceğim. Ve gördüğünüz gibi yavaş yavaş desteğin hareket ettiğini göreceksiniz. Aynı şeyi tekrardan parmağıma yapıyorum. Ve bir kere bastığımda gördüğünüz gibi bir tane kart fırlıyor desteden. Ve bu kart da rastgele bir tane kart değil, seçilen kartın ta kendisi.
Öncelikle numara çok güzel. Sunumun da çok güzel kardeşim. Eline emeğine sağlık. Bu tarz konseptli sunumlar, yani mesela numaraya girerken bahsettiğin o sihirbazlıkla bilimin birleştiği bazı güzel numaralar vardır diyerek numaraya başlaman olayın bence alıcılığını, albenisini, cezbediciliğini kat be kat arttırıyor. O yüzden çok güzel olmuş. Hariciyetinde küçük ama önemli bir nokta bence. Yani numara biterken desteğe basıyoruz, bir kart fırlıyor. Ardından kartı açarken bu da seçilen kartım Sinek 6 demek yerine ve desteden bir kart fırlıyor. Fırlayan bu kart rastgele bir kart değil, seçtiğimiz kartın ta kendisi diyerek açmak. Yani aslında aynı şeyi yapıyorum. İkisinde de kartı çeviriyorum ama birkaç farklı cümle kullanarak olayın sunumunu ve akıcılığını, profesyonelliğini artık nasıl tabir edebiliriz onu tam olarak emin değilim ama daha iyi oluyor. Ondan eminim. O yüzden mutlaka ayna karşısında kendinize bol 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 sunum yapın. Hatta gerekirse not alarak yapın. Kemal'cim onun harici şunu şöyle yapsan daha iyi olurdu diyebileceğim herhangi bir nokta yok. Eline emeğine sağlık kardeşim. Mesai isimli kardeşimiz bir numara paylaşmış. Herhangi bir açıklama yok. Ama sokaktalar muhtemelen sunumlu bir numara.
Evet. Başlamadan önce desteği karıştırıyorum. Gözümüzün önünde. Şu an deste artık tamamen karıştı. Bir sıralama varsa da artık yok oldu yani, değil mi? Dur der misin? Dur. Burada. Deste bitti buradan. Bana dur dediğin yerdeki kart. Kara kız. Tamam mı? Kara kızı koydum buraya. Kamerayı açıyorum. Telefonu üstüne koyuyorum. Şu an gel burayı çek. Dur. Şu an görülüyor burası değil mi? Emir gel biraz yakına. Şimdi Emir sen bana istediğin yerde dur de.
Tamam. Dur.
Burada. Senin de dur dediğin yerdeki kart Sinek 2.
Ora mıydı Ahmet?
Evet. Hayır. Sinek 2, tamam mı? Şimdi beraber tutacağız sinek 2'liyi. Gel. Ahmet gel. Sinek 2'li beraber sen burayı çek, tamam mı? Tut, tut, tut sinek 2'liyi. Getir buraya.
Ben de mi tutayım?
Oo.
Burada ne var?
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç aç.
Hayda. Bu adam öpülecek, adam öpülecek.
<laughs> Mesai eline sağlık kardeşim ama gene de çok öyle kendimizi öptürmeyelim herkese. Gayet tatlı olmuş. Gene çok ufak bir heyecan var. O azıcık belli oluyor ama zamanla atılamayacak bir şey değil. Sadece numara esnasında daha sakin hareket etmeye. Yani daha tabiri caizse biraz daha cool, daha relax hareket etmeye çalış. Biraz böyle şey gördüm seni, heyecanlı, girişken, hani sen gel sen bunu tut orayı çek gel abi beraber tutalım kartı gibi bir sunumdan ziyade daha sakin, relax, huşu içerisinde. Double lift'te biraz eksiğimiz var. Onun da azıcık üzerine düşmemiz lazım. Onun harici double kart kullanımına ben biraz karşıyım sokakta ama tabii ki bu bir tercih meselesi, yani kullanılabilir. Gayet de güzel yapmışsın, eline sağlık. Bu telefon kamera olayı çok tatlı gerçekten. Sadece bu kadar tatlı olduğu belli olmamış mesela sunum içerisinde. Yani o telefon ve kamerayı böyle biraz daha vurgulayarak, daha önemli bir şeymiş gibi göstererek olayın çekiciliğini arttırabilirdin bence. Gene arkadaşlar burada şaşırmışlar. Seni de öpmek istemişler hatta, o kadar şaşırmışlar. <laughs> Ama orayı biraz daha vurucu sunabilirdik. Sunum konusunda da biraz daha ona dikkat edebilirsin. Ama onun harici çok keyifli, çok eğlenceli, gayet tatlı bir sunum olmuş. Eline emeğine sağlık kardeşim benim. Teşekkür ediyoruz. Osman kardeşimiz alttan üstten bastırılmış Thomas Shelby profil fotoğrafıyla doğaçlama bir şey diyerek bize bir <laughs> video paylaşmış. İzleyelim bakalım. Sunumlu bir video zannediyorum.
Selamlar. Bugün biraz değişik bir numara deneyeceğiz.
Aynen, selamlar.
Öncelikle desteği şöyle iyice bir karıştıracağım ve bir tane kart seçeceğiz. Örneğin kartımız bu olsun. Neymiş? Karo 2. Karo 2'yi şöyle destenin arasında bir yere atıyorum yine. Ve desteği karıştırmaya devam. İyice karışacak deste. İyice. Ve şimdi yapacağım şey çok basit. Sadece desten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 tane kart alacağım.
26 sanırım.
Aynen, tam 26 olması lazım. Dur. Aynen. Şu an 26. Yanlış saydım. Şimdi şöyle yapacağız. Bildiğiniz gibi elimde iki paket varken sizin kartınızı bulma ihtimalim 1 bölü 2 yani. Ya bulur %50 diyebiliriz. Ama ben bunu %100'e çıkarmak için paketlerden birini atacağım. Ve elimde sadece bir paket kalacak. Bu pakette sizin kartınızı bulmam biraz zor ama buldum bile. Çünkü sadece parmağımı şıklattığımda elimdeki kartların hepsi siyah oluyor. Ve şurada bir yerde sadece bir tane kırmızı kart var. Ve bu kartla seçilen karo 2.
Osman'cığım gayet tatlı olmuş. Çok da güzel yapmışsın. Çok da güzel sunmuşsun. Rahatlığın, doğallığın, sunumun akıcılığı gerçekten çok hoşuma gitti. Yani bütün kartların içerisinde sadece seçilen kartın farklı renk olması konseptini ben zaten çok seviyorum. Sen de gayet güzel yapmışsın. Ellerine sağlık. Evet dostlarım, bu videomuz bu kadardı. Şayet video hoşunuza gittiyse aşağıdaki butonlardan beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Harici olarak videolarını izleyemediğim bazı arkadaşlarımız oldu ama bu videoda çok çok uzun olsun istemediğim için onları es geçmek zorunda kaldım. Bir sonraki performans videosunda gönüllerini alacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.